Gir abi.
Merhaba arkadaşlar. Yo yo. Topraklarla ritim tutuyoruz. <laughs>
Merhabalar.
Sayın Ömer Bey, Fer Bey benim elediği çakıllardan çıkan elmaslarla kendime bir diamond kazma yaptım. Şey pardon. Ee, kazma görünümlü kürek yaptım.
Kürek.
Biraz torpak kastım. Şuralara biraz yükselttim. Ee, ben huş ağacını çok sevdiğimden mütevellit buraya crucible'ı falan huştan yaptım. Bunları da huşta çevireceğim yakında. Bir tane stone barrel yaptım. Şimdi bunlar için bize clay lazım olacak. Birazcık birazdan clay yapacağız. Ee,
Desen olarak da çok hoş duruyor.
zebra. Bu dedi bulutlar altımızda bizim. Biz kaçıncı bloktayız ya? Şu J'ye bassam. Same season create. Bu ne lan? Leave. Cancel. Allah Allah. Neydi acaba o? Şey yok galiba, harita modu yok bunda.
F üçten bakabilirsin abi.
Ha, unuttum lan. Modla oynuyor oynuyor. altmış ikinci bloktayız. O zaman alttakiler bulut değil mi? Ya ilerliyor bunlar bulut. Değil mi? Ben yanlış görmüyorum. İlerliyor evet. Allah Allah.
Şuradaki ne şey olarak gördüm ya. Biyom olarak gördüm.
Gezegen.
Yani oraya gideceğiz. Oradaki itemleri alacağız.
Bir ara olmuştuk böyle ya. Bir, kim birinin yayındaydık. Ulan şurada gezegen olmamış. Hadi toprak kasalım. Kastık üç sandık. Hadi gidelim. Lan gidiyoruz gidiyoruz varamıyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz varamıyoruz. Meğersem gezegen değilmiş.
üç tane emerald çıktı abi. Emerald kazma var mı? Bir, bir şey var mı?
Bilmem. Şimdi burayı birazcık büyüttüm.
Bakalım.
Tamam mı? Bize şey lazım. Ee, biraz dust lazım. Şey yapacağız. Crucible yapmamız lazım. Crucible içinde e, bize Unfired Crucible üç, altı, yedi tane porselen clay lazım. Onun için iki tane dust'a ihtiyacım var. Eş yine çubuk pişireceğiz. Hop, metalimiz pişmiş yine güzel.
Şu slab'leri çubuğa çevireyim.
Ee, ne kadar şey lazım? Al abi. Bir saniye. Şunları da pişirelim.
Oo, demir.
Dört bir tane daha mı lazım?
Bir tane bende var demir.
Varsa al abi.
<clears throat> Bu iki.
Tamam, onlar da onlar da pişince dört tane var orada.
Güzel.
Altı.
O sandığımız da huştanmış. Bak sen.
Buraya da şeylere koyuyorum abi. Buralar. Maden.
Mouse track yok mu bunda ya? R'ye mi basmaz? Yok. R, R'ye bastım.
Uyuyalım abi. Böyle üstüne bir şey çıktı böyle bir değişik müzik falan filan.
Kimin?
Sen
Müzik mi? O ne lan?
bak abi benimkine. Bak abi R'ye benim üstüme bak.
R. Bakıyorum bir şey gözükmüyor.
J'ye basınca mı?
Aynen J'den basınca mı oldu? Ben J'yi kapattım. Ha, sende de gitti.
Heh, ben de kapattım abi.
<clears throat>
O, o neyse artık bir şey yiyor galiba. Ne bilmiyorum.
Ya J, Gem Jason diye bir şey. Create diyorum. Bir yıldız diyor. Kafamda yıldız çıkıyor. Allah Allah.
Hı hı.
Sen de yap, sen de yıldızlı gez.
Benim gözüm yükseklerde değil.
Hop. Şimdi iki tane bucket istedi bizden.
Evet abi.
Yaptık. Niye saymadı? Quest. Ee, bana da öyle geliyor.
Clay bucket bence o.
Sadece bucket yazıyor burada. Biz o kadar uğraşıyoruz.
Clay bucket abi.
Çok ayıp ya. Bu clay değil. Person, personal bucket mı?
Clay bucket abi.
Butch, cat. Şu unfired, aynen. Unfired ya. Şurada çubuk eriteceğiz, tamam mı? Şu bize dörde dört bir alan yapabilir misin su için? Bu burada eriye dursun.
Yapalım. Yapalım abi.
Şuraya yakına yapıyor. Nereye götürüyor ya? Çok ses çıkıyor ondan ya. Lanet gelsin. Getir getir bak su akıyor bak. Aa, şıldır şıldır. Getir buraya getir. Gel gel buraya gel. Hatta şöyle yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Seksi olmasını istiyorum.
E? Oo.
Ne oldu, kaldın öyle. Öteki nerede bizim Blacksmith'in? Ha. You wanna, a, a. Sınırsız ol. Oley, sınırsız oldu. <laughs> Şimdi bunu alacağız. Buna sokacağız. Buna da sokacağız. Clay. Bize birkaç taş daha lazım. Ve kemik tozu lazım. Kemik tozu çıktı mı hiç? Yok. Dust elememiz lazım. Dostum.
Hadi abi yapayım ben o zaman. Bir saniye şöyle.
Tık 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 tık. Lan arkam sağlam değil mi?
Abi de.
Bir dakika dur. Options.
Al topu abi. Sen ha, benden bana at o zaman abi.
Bende var top. Müzik. Şu Master Volume'u elli yapayım. M T X Tune'u neyse onu da elliye çekeyim. Special'ı elli yapayım.
Benim topumu bana at.
Hava elli. Don don. Ah.
Sen dönüştür abi. Shift'le değil abi. Shift'le değil abi. Shift'le değil normal.
Şifre. Ha. Kum istiyoruz.
Dust abi dust.
Oh, topla. Hadi kemikçi, kemik bekliyoruz.
Ha al abi.
Adam dalmış gidiyor ya. Kırdın kırdın. Aynen. on üç. Tamam, yetti lan on üç tane. Zorlamana gerek yok şu anlık.
Şu elimdekileri bitireyim de abi.
Ellerim
Clay yapacaksan vereyim abi. sekiz tane kaldı dust.
yok. Yapmayacağım. İstemiyorum. Hop, görevim biri tamam.
Oh, bir boya testi aldım. İkinci görev de geliyor. İkinci görev de tamam. Şu görevleri bir alalım. Quest. Birisi
Balkabağından balkabağı turtası yapabiliyoruz mu abi?
yapılır.
Ektim.
Kemik tozu mu? Kemik tozu seçtim birinde. Diğeri seçirtiyor mu? Seçirtmiyor. Dört tane gom veriyor sağ olsun. Ama hala şu
Abi ben görevi heh, yapmışım.
şeyi yapamadık.
Ne alayım?
E M C.
Kemik tozu mu alayım yoksa? Eş mi alayım kemik tozu?
Kemik tozu oluyor ya. Kemik tozu. Eş, eş yapılır. Eş çubuğu pişirince oluyor.
Tamam abi bu bitti.
Kömür.
E M Z Hunt diyor. Tra T A, E M Z şeyini istiyor.
İşte onu yapmamız için şuraya ateş yakacağım. İşte bu görükmüyor, oluyor mu olmuyor mu bize. Şimdi dört tane kırık taş lazım.
Oluyor abi.
Eriyor. İçinde görüküyor eridiği. Bayağı bir kırık dört. Dört tane şey lazım. Ne derler onun ismini? Hmm, obsidian lazım. Değil mi? Table. Table. Aynen. Dört obsidian, dört tane de pişmiş taş lazım. Onu yaparsak var ya manyak olacak. Ağacı koy, taşı al. Taşı koy, kumu al. Kumu koy, toprağa koy, taş al gibi. Anladın mı?
Aynen anladım abi. Ya direkt
Aynadın mı? <laughs> Aynadım abi.
toprağın E M C'si var mı abi?
Hepsinin en düşük E M C bir zaten.
Abi zaten E M C'yi koyduğumuz zaman taş maş istediğimizi alacağız.
E diyorum işte. Kırık taş lazım bol bol. Hadi kas.
Bir dakika abi.
Çabuk kas. <laughs> Dört tane de pişmesi lazım şurada bir de. Bir şey diyeyim ben sana.
Wooden Hopper var mı diye baktım da.
Bucket. Ne var mı?
Bu hızlı mı oluyor ya?
Baya baya eridi ya. Hatta bir kova lav aldım.
Lavı hemen şu torcu kır, lav koy abi altına.
Torcu alalım.
Hı.
F yedi var mı burada?
Bilmiyorum. Var galiba.
Ben basınca olmuyor.
Ben basınca da olmadı ama.
Belki yoktur, belki de başka bir şeydir. Neyse, ah devam. Benim baltam kırıldı mı ya? Balta göremiyorum deminden beri.
Abi kop kopurdan mopurdan şey yapalım.
Ne?
Ta- kazma yapalım.
Ya şimdi kır, birazdan elmastan bile yaparız. Sen şimdilik onlara bir kır. Hadi amcam. Ne yaptın bir bakalım.
Hmm, mantar mı?
Hmm, mantara mı benziyor?
Hmm.
Şimdi buradan lav kovasını alıyorsun, buna basıyorsun.
Ha, obsid, obsid, obsidian tamam tamam işte.
Oo, deli gibi eriyor. Bas bas bas. <laughs> En, o değil de ben birazdan ölmek üzereyim.
Obsidian'ın şeyi kaç abi? E M C'si. Bak so soldaki pumpkin, sağdaki şey karpuz.
altmış dört. Bu ne?
Bu buğday.
O dayımız var söylemiyor ya. Öleceğim acımdan. Ah, yedim. Sen öl. <laughs> Cobblestone, cobblestone. Cobblestone lazım, cobblestone. Son hadi. Bastır. Bastır mülayim. Dan tara dan tara dan tara dan tara dan tara dan tara.
Lav oldu galiba.
Yo, ha şimdi oldu. Son bir.
Her seferinde bu quest'e tıklattırıyor beni, uyuz ediyor ya. Bu go to the hell diyor. Ha bak cehenneme git diyor. Nedir varmış. Soruymuştun ya bölüm arasında. Kimse bilmiyor, sır. Bana sordu bölüm arasında. Abi dedi cehenneme dedi gidiliyor mu dedi.
Neden cennet yok? Cennete gitmek istiyorum belki ben.
End de cennettir belki son.
Niye cennet? <laughs>
At yalanı sikeyim. <laughs> Şimdi bu E M C table'da her zaman olan bir sıkıntı vardı. Benim E M C'mi sen, senin E M C'ni ben göremiyordum. Acaba hala aynı mı? Denemek ister misin?
Hadi deneyelim.
Şimdi üstümde ne kadar E M C varsa bunun içine atıyorum.
Hepsini de tek tek atsa ben göremiyorum abi.
Yine ayrı ayrı değil mi E M C'ler?
Evet. İstiyorsan bütün E M C'leri sen topla, fark etmez.
Yok, fark etmez. Lazım bir şey oldu muydu? Şimdi hepsini oraya attım. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Şu sandığı kırıyorum. Sen de at ya içine. Abi şu yok dersin veririm. Bu yok dersin veririm. Mesela e, altmış dört tane elmam var artık. <laughs> Ha ye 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 ye. Hah. Sen de ye. Elemanlar düşünelim. Bu şeylerin E M C'leri yok. Tozların, mozların. Kömürün var, onun var, bunun var, şunun var. Bunun var, bunun var. Bunların var. E M C, E M C, E M C, E M C. E M C'si olmayanlar sandıklara. Hatta bunlara drawer bile yaparız. altmış dokuz bin E M C'm var. Şu an.
Benim niye yirmi beş bin?
<laughs>
Şu şeyleri abi. E, ne derler?
Ne?
Şu malzemeleri eritelim de ondan sonra da onları da şey yaparız.
Bak şimdi sen sabahtan beri ne eliyordun mesela?
Elmas bir tane bul- bulmamız lazım.
Yok, sabahtan beri ne eliyordun?
Gravel.
Bak şimdi. Örnek olsun, bu toprak, bu çakıl.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Tamam mı?
Biliyorum, anladım.
Bir tane kum alayım. Kumum yok. Bir tane dust alayım. Şundan da çakıl alayım.
Bende de yok galiba ya.
Ama Dust'ın E M C'si yokmuş. Al sana gravel. Al ulan. <laughs>
Hey maşallah. Eleyim mi yoksa?
Tabii canım. Elmas lazım demedin mi?
Evet, en azından bir tane elmas şey yapalım oraya.
Şart. Şimdi gelelim göreve. Quest. Şu görevimizi alalım. Bir, iki tane şey veriyor. Şimdi cehenneme gitmemizi istiyor.
Bas abi Obsidian'in oraya. E M C'den al. on tane.
altmış dört tane aldım. Bu, bu kadar E M C nereden geldi acaba bana? Bu kadar E M C'de ne var ki? Ne vardı ki bizde?
E, e, Emerald abi. üç tane Emerald zaten otuz mu kırk mı ne yapıyor?
Oha, harbi bir tane on altı binmiş. Ben de ne oluyoruz kız dedim bir an. Burası market gibi işte. Ne lazım? Amca bana bundan lazım şu kadar.
<laughs>
İşte tek sıkıntısı iki kişinin E M C'sini ortak göstermiyor. Ben bir, iki, boyut üç mü oluyordu lan? bir, iki, üç, evet. Kendim sordum, kendim cevapladım.
Umarım orada Nether Brick falan vardır. E M C kasarız.
Seni E M C dert etme. E M C için neler neler var. Aklın şaşacak.
Şey bu fuel muel yapıyorduk galiba.
Ee, şey var. Güneşten elde ediyorsun E M C'yi.
Kömürü koyuyorsun, kömür oluyor anasının gözü.
Hah, aynen. O. Ha, demir yok. Yanımız var mı? Var. Pişirelim. Artık ağaca da gerek yok. <laughs> Yıkın bunların hepsini. <laughs> Çıkmadım bir elmas ya. Şuradan şeker kamışı alayım.
Kızıltaş bastın mı abi? E M C.
Bilmem. E sen bas, lazım olsa sana sorarım, var mı var dersen alırım. Kağıt öğrendim, şeker kamışı öğrendim. Metal erittim. Metal öğrendim. Hep metal diyorum ya.
Bende onlar yok.
Demir.
Bende onlar yok mesela.
Veririz kardeş.
Bir ara derim ki sana şundan şundan derim al derim. Böyle atarım üstüne. Al derim kardeş okut bunları derim, sen de öğren derim ya. Anladı? Aha da gel.
Çıkmadı.
Boşalt üstünü gel.
Geliyorum abi.
Soyun. Hmm. Mesh yaparız ya. Kaliteli mesh. Anladın mı? Onun da E M C'si var. Ne uğraşıyorsun? Allah Allah. Bak şimdi. Nerede bu crafting table? Al sen bir tane şundan öğren.
Kaç taneden kaç tane yapıyor? Karlı mı?
Lan mesh nasıl yapılıyordu? Çaldı. Mesh yapamadım. <clears throat> Dört taneymiş lan, ben bir sürü kullanmaya çalıştım ya.
Yaptım abi meş. Okey.
Ama bana vermek istemedin. Ay be.
Ha, al abi.
Ve yaptım yaptım ben de yaptım.
Al abi öğren.
Tamam yetti ya be gitti. Ben de yapabiliyorum ya. Ah metalden. Şimdi
Gidiyor muyuz abi? Üzerimde hiçbir şey yok.
burada gravel erittiğin zaman
İstiyorsan abi yeni bölümde gidelim direkt şeye.
yok fark etmez, bu sayfa bitecek zaten galiba sanırsam. <laughs> Bir çıkartamadın ya.
Yangın.
Yangın mı? İsyan. Yansın boş ver ya.
Oraya şey koymak lazım ya.
Bırak yansın ya. Bırak yansın, elleme. Hadi gidelim. Ne alalım yanımıza? Sadece kırık taş alalım. Bulabilirsem.
Ee, elmas çıkmadı abi.
Kobol. Tamam gideriz sonra bir daha gel hadi. Gel. Cehennemde video bitirelim.
Tamam okey.
Gel. Gel gel gel.
Geliyorum.
Buradayım.
Geliyorum. Hadi bakalım.
E M C varsa kesin ada vardır yani. Bütün her şey vardır bence. Cehennemde yani.
Ee, yok. Maalesef.
Deme ya. Tüh.
Hiçbir şey görmüyorum. <laughs>
F yedi çalışıyor mu acaba? Yok çalışmıyor.
Böyle gidiyorum bitene kadar. Her yer boş mülayim. Her yer her yerde.
Görev bitti mi acaba? Bakayım ona da.
Bilmem.
Evet, görev de bitmiş.
Ne veriyor?
Extreme Chili ile Music Paper.
Çihili mi? Biber mi?
Extreme Chili. Extreme Chili. Large Meal. Bilmiyorum.
Bakacağım şu şeyin bitsin. Cobblestone'un bitsin. Böyle dümdüz gide gide kale bulacağız galiba ya da ne bileyim.
Ee, birinci yeri bitirdim. Bu nedir abi? Oo, full ama fullüyor da şey yapmıyor. Bunun şeyi yok. E M C'si yok.
Bak sana bir sır vereyim. Bundan sonra önce E M ona bir tane daha taş çıktı üstünde. E M C'ye benzeyen şeyler E M C okutuyorsun. Sonra kullanmaya çalışıyorsun. E, zombi doğdu. Zombi! Ay! Zombi etim var mı? Taşım var mı yanında? Yanmıyor ki pezevenk. Ateşlisin ha.
İnşaat.
<laughs> Aşağı. Evet. İlk sayfa quest'imiz bitti o zaman. Biri hariç.
Evet abi. O, o da ne oldu belli değil. M- Music Paper'la ne yapılıyor abi?
Tamam, çihili mil yaptık. Oha oğlum kaç tane iyi şey dolduruyor bu.
Music. Müzik sayfası.
Anlamadım ya, boşver. Bunu yiyebiliyoruz mu? Yiyoruz. Yavrum benim fullledi.
Al abi.
Evet. Birinci şeyin şeyi bitti. Ne derler? Bölümün görevleri bitti. Bir sonraki görevleri yapmak için biz hazırlanacağız. Malzeme kasıp size göstereceğiz.
Bravo. Bravo.
<laughs> Başkanım bravo.
Bravo.
Evet. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye bye. Selam dur.